Burada diyor ki ancak.
Gelip tabutunun burada naaşını kendisi gerçekleştirdi.
Tamam. Tamam. Euzubillahimineşşeytanirracim. ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Aksaray Şehit Aileleri
Merhabalar Sayın Kaymakamım. Niğde Şehit Aileleri Dernek Başkanı.
Kullanılıyor.
Her sene bir yılda.
Genellikle bazen 6 ay, bazen 3 ay.
Dünya değil, dünyanın içerisindeki değil. Ahirette vereceklerinizi de verecek olsanız gene kabul etmem der. Güzel bir şey bu dayanışma içerisinde olmak, birlik ve beraberlik içerisinde olmak.
Aleykümselam, buyurun siz geldiniz, hayırlı.
Annem, İç Anadolu Bölgesi Şehit Aileleri olarak Sivas ilimize ziyarete geldik.
Sana şöyle bir...
Fatih Başkanımın misafiri olarak Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanımızı ziyaret ettik.
Allah razı olsun.
Sizleri de ziyaret etmek istedik. Allah mekanı cennet eylesin inşallah.
Amin.
Allah mekanlarını cennet eylesin.
Amin.
Bedirhan bebeğimizin, annesinin ve tüm şehitlerimizin inşallah.
Buradan bu çocuktan sonra Şarkışla'dan çıkasım gelmiyor. Ben giderken peşime bağırıyor gibi geliyor.
Yok anne yok.
Beni bırakıp da gitmemiş gibi.
İç Anadolu Şehit Aileleri ve Gazileri Dernek Başkanlarımızın istişare toplantısı için rutin olarak yapılan bir toplantıydı bu. Bu toplantımız kapsamında ilk kez Sivas ilimize İç Anadolu Şehit Aileleri ve Gazileri Dernek Başkanlarımız toplandı. 2 gün boyunca verimli bir istişare toplantısı yaptık. Toplantı sonunda da başkanlarımızın talepleri doğrultusunda Şarkışla'da Bedirhan bebeğimizi ziyaret etmek istediler ve Bedirhan bebeğimizin mezarını ziyaretten sonra Suudiye annemizi ziyaret etmek istediler. Bugün Suudiye annemizin yalnız olmadığını, bizlerin de onun bir evladı olduğunu, İç Anadolu'dan gelen dernek başkanlarımızın Suudiye annemizin yanında olduğunu ve onun her zaman bir evladı olduklarını belirttiler. Bugün de Suudiye annemizi başkanlarımızla birlikte ziyaret ederek elini öpmeye geldik, hayır duasını almaya geldik. Toplantımız amacına da ulaşmış oldu bu şekliyle. Katılım sağlayan tüm başkanlarıma teşekkür ediyorum. Suudi annemizin de her zaman biz dernek başkanları olarak, bir evlat olarak her zaman yanındayız inşallah.
Allah razı olsun. Ve o iş başıma geldi geleli beni hiç yalnız bırakmadılar. Allah hepsinden razı olsun. Hükümetimizden de, dernek başkanlarımızdan da, başbakanlarımızdan hepsi de. Hepsinin Allah işini rast getirsin. Hayırlı ömürler veriyorum.
Sonsuz.